Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte yine çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Yanımda kim var? Kim var? Canavar. Seslen.
Ben bildiğiniz canavar.
Evet arkadaşlar, bugün tabii ki yanıma kimi aldım?
Canavarı.
Evet arkadaşlar, yanımda şu anda canavar var. Canavar, ne yapacağız bugün?
Başka bir ev yapacağız.
Hayır, diğeri.
Çiğ köfte yiyeceğiz.
Ne dedin?
Çiğ köfte yiyeceğiz.
Oha oha, o değil. Evet arkadaşlar, ne diyor şuna, ne diyor ya? Diyor ki canavar çiğ köfte yiyeceğiz. Çiğ köfte. Ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Tabii ki de.
Ne tabii ki de.
Tabii ki de
Söyle hadi, sinirleniyorum.
ev yapacağız.
Ev oley.
Ama nasıl ev yapacağız?
Nasıl?
Tabii ki de böyle bir ev. Bakın. Sığınak böyle yer altında. Hop. Böyle yer altında bir sığınak gibi.
Oo, güzel. O zaman iyi olur. Hep dışarıda yaşamayız. Yaparsa çok kötü olur.
Zaten bizim şey kabul etmiyor dışarıda yaşamayı.
Evet, ben dışarıda yaşamayı hiç sevmiyorum.
Evet arkadaşlar. Canavar, ne istiyorsun?
Bu video like istiyorum. Kaç like biliyor musun?
Kaç? Tabii ki de kaç? Kaç olabilir? Bu su doluyor. Başka yere yapmamız lazım. Kaç like istiyorsun? Canavar.
Tabii ki de. Tabii ki de. 10 like. 10 like gelirse daha iyi.
Evet arkadaşlar. Canavar sizden 10 like sayısı bekliyor.
Bekliyor canavar sizden 10 like sayısı. Siz biliyorum ben sizi 10 like gelir ki zaten. 10 like gelmezse yuh artık, yuh yuh. 10 like ne ya? Azıcık bir şey 10 like atarsanız zaten 10 like'a. Deme canavar.
Aynen öyle. 10 like ne? 1000 like atsınlar, bin bin.
Yok, 1000 çok, 10 yeter.
Tamam olur.
Evet arkadaşlar, böyle canavarlı video gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve ne yapacaklar canavar?
Abone abone. Abone olacaklar.
Evet, abone olacaklar. Bir de
Bildirimleri açacaklar.
evet, bildirimlerin tümünü ne yapacaklar?
Açacaklar açacaklar hadi.
Evet, sinirlendi azıcık canavar. Canavar, sen iyi birisisin değil mi?
Aynen öyle. Ben iyi bir canavarım.
Ben çok iyi bir, çok güzel bir iyi canavarım. Ben söyledim. Ben söyledim senin yerine.
Evet tamam anladım.
Şimdi buraları da yapalım değil mi canavar?
Evet. Buraya yaparsak daha güzel olur.
Evet canavar. Şimdi şurayı da kapatalım değil mi? Allah, çok karanlık. Oh. Oh be. Oh be. Dur bir, ne yapacaktık? Şurayı açmamız lazım değil mi canavar?
Aynen öyle. Evet evet. Yapmak lazım oraları da valla.
Evet canavar, daha da mı geniş yapalım?
Aynen öyle. Evet evet.
Ama bu hileli mod arkadaşlar. Canavar sizden kanala abone ol, bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın diyor. Ve kanalımıza abone olun diyor. Ve videoya da like atın diyor. Kaç like gelsin? 10. 10 like da gelsin diyor canavar. Canavarla video gelmesini istiyorsanız tabii ki kaç like gelecek?
10 10 beni delirtme tamam mı? 10 gelirse gelir. Çok az 1000 gelsin 1000.
Ya dedim ya sana, 1000 gelmesin, 1000 çok.
Tam o zaman 10 olsun 10. 10 iyi.
Evet, bize göre 10 daha iyi değil mi? Arkadaşlar yorumlara yazın.
Aynen. Öyle.
Aslında burayı daha da mı geniş yapsak? Daha da ama daha da.
Yok, bu kadar yeter. Daha da geniş yaparsak daha da kötü olur.
Yok, bu çok küçük bence ya. Biraz daha götürelim değil mi? Aynen, şuraya kadar olur.
Aynen aynen. Çok bile oldu.
Şimdi şurayı şöyle yapacağız.
Çok oldu bu. Uğraşamayız. Dedim ya sana.
Uğraşırız uğraşırız canavar, sen de hemen şey yapma ya, uğraşma falan. Çok basit bunlar.
Nesi basit, bir sus ya be sen, sus sus. Sus. Sus artık. Susarsan daha iyi olacak.
Bence de daha iyi olacak susarsam. Yoksa arkadaşlar videoya ne yapar? Like atmaz. Şuraya bir lamba koyalım ya. Çok şey. Çok mu geniş oldu?
Çok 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 geniş oldu. Öyle öyle öyle. Sevin sevin sevin.
Az önce sevinmiyordun. Şimdi ne oldu?
Sevin sevin sevin.
O neydi be? Duydun mu onu? Duymaz olur muyum? Tabii ki. Diyeceksin kesin. Bak şimdi canavar.
Ne oldu ne? Sen de canavar canavar canavar
deyip duruyorsun diyecektin değil mi?
Aynen. Sen canavar, ben Yusuf olaydık.
Niye öyle olurdu ki? Ne olurdu ki? Evet arkadaşlar, canavarla video gelmesini istiyorsanız
aşağıdan video beğenin, evet. Aşağıdan videoyu beğenin.
Evet arkadaşlar, canavarı duyuyorsunuz. Canavarla video gelecek. Daha çok like sayısı gelirse.
Arkadaşlar like atın yine ki ben geleyim. Yoksa gelmem. Gelemezsem de çok üzülürüm. 10 like'a geçsin. 10 like'ın geçmesini istiyorum. Yoksa ben çok üzülürüm. Canavarın üzülmesini istiyorsanız video beğenmeyin ama beğenmeniz lazım. Yoksa biz güç alırız.
Evet.
Güç alırsak daha iyi olur. Yusuf Avcu 59 ailesi daha çok büyür değil mi canavar?
Aynen öyle.
Şu yağmur durmadı ya. Buraya yatak koyuyor ya. Yatak çok, çok uzaktaymış. Şimdi çok güzel olacak. Çok güzel bir gün, bir gün, bir gün. Evet, sabah olmuş ve buraya biz bir tane merdiven koyalım değil mi? Evet. Koyalım.
Canavar. Ben canavar.
Evet, seni duydular canavar. Kaç kere diyeceksin artık.
Aynen. Ama ben canavarım. Unutmayın beni. Ben canavar. Ben canavar. Ben canavar. Unutmayın beni. Ben canavar.
Ben canavar, ben canavar diyor. Evet arkadaşlar, daha çok büyütelim. Sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Canavar ne diyecektin?
Video like atın ve bay bay.